Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere D J I Mavic üç Enterprise serisi drone'umuzun e, genel olarak menüsünden bahsedeceğiz. Şimdi kamera görünümüne geçtiğimizde önceki videolarımızda zaten buralardan bahsetmiştik ama tekrardan bir e, uçuş öncesi bize gösterilen menüyü tekrardan üzerinden bir geçelim sizlerle. E, normal H M S dediği drone'umuzun şu an normal ayarlarının normal olduğunu gösteriyor. Yani uçuşa hazır olduğunu gösteriyor. N modu normal. E, hani uç, uçuş yapabilecek ve uydu kalitesini alıp, alıp e, uçabilecek düzeyde ayarlanmıştır. Pil seviyemizi göstermekte, voltajımızın seviyemizi gö- gö- e, göstermektedir. R T K'mızın devre dışı olduğunu gösteriyor. Lakin siz R T K cihazınızı taktığınızda, ki bu bir sonraki videomuzda zaten bunu göreceksiniz. R T K cihazımızı taktığımızda bu R T K'yı cihazımız algılayacak. Lakin cihazımızın ana menüsünden açmanız gerekmektedir. Onun dışında kumandamızın kendi bataryasını göstermektedir. E, toplam içerisindeki hafıza kartının hafıza kal-, e, kapasitesini göstermektedir. Kumandamızın A kumandası olduğunu göstermektedir. Sizden R T H, maksimum irtifa, ana konum noktalarının hepsini daha önce bahsetmiştik. R T H, Return to Home, yani eve geri dönüş mesafesinin kaç yükseklikte, yani kaç metre yükseklikte olduğunu gösteriyor. E, sinyal kaybı eylemi önemli bir nokta olduğunu söylemiştik. Eve dön özelliği vardı ve üç özellik birden gösteriliyordu ama biz burada eve dön özelliğini size tercih ediyorduk. Genel olarak bizim uçuş öncesi menümüzü önümüze çıkartan D J I, e, bu şekilde e, gelmiştir. Şimdi bunu kapatarak ana menümüze geçiyoruz ve drone'umuzun en önemli özelliklerinin yer aldığı uçuş kumandası ayarlarına girme, girmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar burada ev noktası ayarları, çoklu uçuş modu etkinleştir gibi özellikler var. Ev noktası ayarlarını ben size e, bunu tavsiye etmiyorum yapmanızı. Çünkü kumanda veya drone ayarladığınızda drone bunu karıştırabiliyor bazen. E, lakin D J I bunu bize seçenek olarak sunmuştur. E, onun dışında çoklu uçuş modu etkinleştir seçeneği vardır. Arkadaşlar bunu kapattığımızda cihazımız sadece tek modda uçacaktır ve bu mod sadece ve sadece G P S'li uçuş modudur. Eğer ki siz çoklu uçuş modunu açtığınız takdirde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kumandamız üzerinde yer alan F N S, yani tripod modu F dediği, e, spor modu S modu ve N modu da uydu, yani aşağı görüş konumlandırma sistemini etkinleştirmektir. Eski adıyla Position Hold, yani Pose Hold modu diye geç-, geçmektedir. Lakin siz bunu diğer A N S modlarına da çevirebilirsiniz. Yani Altitude, işte normal mod ve sport mod olarak çevirebilirsiniz. Arkadaşlar aşağı indiğimizde başlangıç noktasına geri dön. Yani, e, burada bahsettiği gibi işte when lighting insufficient and environment, yani çevreye bakarak, çevredeki yere bakarak görüntüleme sistemlerinin sistem çalışmasıyla beraber, e, cihazın bütün alanlarda açık bir şekilde return to home yapmasını sağlıyor. Ama bunda ön ayar olması her zaman daha iyidir.
R T H irtifasına geldiğimizde R T H irtifası burada gösterildiği gibi yirmi ile bin beş yüz metre diyor arkadaşlar. Burada Türkiye uçuş yüksekliği bildiğiniz kadarıyla, birazdan zaten maksimum irtifa kısmında da bahsedeceğim. Türkiye'deki uçuş yüksekliği yaklaşık dört yüz fittir. dört yüz fit yüz yirmi metre yüksekliğe tekabül etmektedir. Ve bu yüz yirmi metre yüksekliğe uymadığınız takdirde eğer izniniz yoksa cezaya maruz kalabilirsiniz. Ama bizim size tavsiyemiz R T H irtifasında eğer böyle yüksek binalar varsa etrafta çok böyle engelden kaçamayacağınızı zannediyorsanız yüz metreye ayarlamanız sizin için uygun olacaktır. Maksimum irtifaya geldiğimizde arkadaşlar, maksimum irtifa yüz yirmi metre olarak zaten bu drone'unuz size geldiğinizde bu fit olarak dört yüz giriliyor ama biz bunu metreye çevirdik. Birazdan bir sonraki videomuzda hatta onu da göstereceğim. Maksimum irtifamızı biz yüz yirmi metreye çektik çünkü Türkiye yasal sınırları yüz yirmi metredir. Arkadaşlar bir aşağıdaki menümüzde yer alan diğer işlem ise mesafe limitidir. Bu mesafe limitini kapattığımızda cihazımızın kumanda çekim mesafesi ne kadarsa o kadar size bir çekim mesafesi bırakacaktır ve drone'umuz o kadar gidecektir. Lakin biz bunu açtığımızda, ki bunu açmanızı öneriyorum. Çünkü maksimum uçuş mesafesine baktığımız zaman on beş ila sekiz bin metre olarak göstermektedir. Arkadaşlar burada maksimum uçuş mesafesini belirtmenizin nedeni şu. Drone'unuz kumandanızdan koptuğu zaman R T H irtifasını sinyal kaybettiğinde ne demiştik? Eve geri dön özelliğinden bahsetmiştik. İşte burada siz uçuş mesafenizi bin beş yüz metre gibi ya da iki bin beş yüz metre gibi bir mesafe belirtirseniz drone'unuz bundan öteye gitmez arkadaşlar. Orada kilitlenir. Yani siz gazınız, sticklerinizle ne kadar gaz veyahut da yön verirseniz verin, drone'unuz o iki bin beş yüz metreden öteye gitmez. O sebeple bu bin beş yüz metre olayında, yani biz buraya bin beş yüz yazdık ama siz iki bin beş yüz veya üç bin de yazabilirsiniz. Lakin yasal sınırlar içerisinde uçuş yüksekliğinizi koruyarak ve mesafe limitinizi de gerçekleştirerek uçuşlarınızı yapabilirsiniz. İzinlerinizi almayı unutmayın. Sensörlerin durumunu bir önceki videomuzda göstermiştik zaten. Bir önemli menümüz kazanç ve pozlama ayarı arkadaşlar. Burada ayarları değiştirmenize gerek yok. Buradaki zaten e, alçalma hızıdır vesaire, bunları zaten siz ayarlayabilirsiniz. Hani pozlamadır. Mevcut ayarları sıfırlayabilirsiniz ama bizim size tavsiyemiz gelen ayarları kullanmanız daha iyi olacaktır. R T H irtifasından zaten bahsetmiştik. Sinyal kaybı eylemi arkadaşlar, bunu zaten önceki videolarımızda söylemiştik sizlere. Sinyal kaybı eylemi demek cihazınız kumandadan görüntü ve sinyalleri koptuğu zaman, biliyorsunuz ki kumandada iki sinyal tarafı vardır. Birisi beş gigahertz, birisi iki nokta dört gigahertz. Yani birisi görüntü aktarır, birisi cihazın kullanımını sağlar. Ve arkadaşlar bu sinyal kaybı eyleminde sizin drone'unuz üç farklı işlemi yapabilir. Yani iniş yap, havada dur ve eve dön. Arkadaşlar burada en önemli ve en iyi özellik eve dön özelliğidir. Çünkü eve dön özelliğini açtığınızda cihaz tekrardan kalktığı yere dönüş yapacaktır.
Bir altında D J I'nin yeni getirdiği özelliklerden bir tanesi mevcuttur arkadaşlar. Bu özelliği gerçekten e, yıllarca tüm D J I kullanıcıları bekledi ama Enterprise serisine geldi ve consumer ürünleri de yavaş yavaş gelmeye başladı. Koordineli dönüş, yani aerodinamik verimliliği arttırır, hava aracının önünü kayma ve savrulma olmadan dönüş yönünü takip eder. Yalnızca manuel uçuşta kullanılabilir. Yani arkadaşlar, siz drone'unuzu otonom bir şekilde geri getirmek yerine manuel olarak geri getirmek istiyorsanız aerodinamik olarak cihazın savrulmasını ve bütün sensörlerin düzenli senkronize çalışmasını sağlayarak koordineli dönüşü eve, yani eve dönüşünü gerçekleştirir. Arkadaşlar, bu drone'umuz biliyorsunuz ki Enterprise drone'dur, yani haritalama üzerine daha çok kullanılan bir drone. Burada en önemli kısımlardan birisi G N S S bağlantılarının yapılma işlemidir. Arkadaşlar, burada G P S bağlantıları yapıldığında bize D J I Mavic üç Enterprise serisinde iki seçenek sunmaktadır. Burada G P S, Galileo ve B D S yani Beidou sistemini sunmaktadır. Ve arkadaşlar bu sistemlerle beraber D J I kendi dronlarında R T K modülü hariç ortalama yirmi tane uydu çekmektedir ama R T K takıldıktan sonra bu uydu sayısı otuz ikilere kadar varmaktadır. Uçuş kumandası ayarları bu kadardır arkadaşlar. Burada eğer sorularınız varsa bizlere tekrardan sorabilirsiniz.